Kella, hayır, böyle olamaz. Allah keremli diye kullar kendini bununla kandıramaz. Küfrüne, günahına bunu sebep kılamaz. Bundan dolayı küfre ve günaha gitmemesi gerekir. Yapmaması gerekir. Bunlar çünkü Allah'ın keremli olması kulun daha çok şükretmesini, daha çok ona itaat etmesini gerektirirdi. Böyle olmaması gerekiyordu. Yapmaması gerekiyor diyor Rabbimiz. Bel tukezzibune bittin. Bir de Allah'ın keremiyle kendini kandırması yetmedi. Bunun üzerine bir de din gününü yalanladı. Her şeyin karşılık bulacağı din gününü yalanladı. Ne oldu? Önce işte sanki bunlar böyle teker teker saymasından anlıyoruz ki Allahu Teala'nın demek ki insanlar Rabbinin keremiyle kandırıp onu, Rabbinin kudretini unutup ona şükür ve taatta taksirat yapınca, bu konudan da pişmanlık duymayınca, eksiklik duymayınca, hani büyüklerin hallerini anlatıyoruz ama onlar pişman bu hallerinden. Biz pişman olmayaraktan Allah'ın keremiyle kendimizi kandırırsak bu bizi alır götürür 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 dinin dışına maazallah çıkartır. İşte sonra neticesinde bel tukezzibune bir din oluyor. Ceza gününü yalanlıyor. Ceza günü ben yaptıklarımın karşılığını bulacağım diyemiyor yani. Cennet diye bir şey var mı? Cehennem diye bir şey yok ki diyor. Böyle böyle çok akıllı zannediyor kendini. O yok deyince yok olacakmış. Böylece kurtulacakmış zannediyor yani. Daha kötü işe düşüyor yani. Veyahut da dinden murat, hani din normalde ceza demektir. Yaptıklarının karşılığını bulmak. Veyahut da dinden murat dini İslam'dır. Dini İslam'ın hükümlerini yalanladılar. Neydi o hükümleri? Sual var, cevap var, sevap var, ikap var. Yaptıklarının hepsini soracaklar sana. Yalanlıyor. Sen de bunların cevabını vereceksin mecbur. İyi yaptıysan sevap, kötü yaptıysan ceza keseceksin. Bunları yalanlıyor. Dini İslam'ın öğretilerini yalanlıyor yani. Sonra ve inne aleykum lehafizin. Sizde muhafız olan melekler koydu. Yani cümleyi haliye yapmış, yalanlıyor ama durum vaziyet de şöyle. Ey mükellefler, biz kendi katımızdan sizin amellerinizi kayda alan melekler koyduk sizin üzerinize. Neyi yalanlıyorsunuz siz? Kiramen katibin, keremli bir takım, Allah katında keremli melekler. Çünkü Allah'ın verdiği ibadeti hakkıyla yapıyorlar. Onun için kınanamazlar yani yaptıklarından dolayı. Veyahut da bundan dolayı kiram diye yani kendilerine söylendi. Veyahut da kiram diye söylendi kendilerine çünkü bunlar kullar güzel bir şey yaptıkları zaman hemen kayda alıyorlar. Hemen yazıyorlar. Fakat kötü bir şey yaptıkları zaman belki tövbe eder ümidiyle diyor durup bekliyorlar. Ve kul tövbe ettiği zaman günahı tövbesiyle birlikte yazıyorlar.
Böylece ne olmuş? Tevbesiyle yazıldığı için ne oluyor? Siliniyor yani. Zuhretur Riyaz'da işe demiş ki kiram diye isimlendi bunlar. Ne için? Çünkü bir haseneyi yazdıkları zaman, sevabı yazdıkları zaman hemen onu alıp göğe götürüyorlar. Hemen Allah'a arz ediyorlar. Şahitlik yapıyorlar. Ya Rabbi bu kulun, falanca kulun, Ahmet kulun, Mehmet kulun bugün bir cüz Kur'an-ı Kerim okudu. Hemen alıp götürüyorlar Allah'ın huzuruna. Fakat bir yanlış yaptığı zaman kul susuyorlar. Ve yekulune diyorlar ilahi ente settarul uyub. Sen ayıpları örtersin ya Rabbi. Ve hum yakraune kulle yevmin kitabeke. Bu kulların her gün senin kitabını okuyorlar. Tabi kitabını okuyorsak. Ve yemdahunena. Orada hep kiramen katibin bizi övüyorlar. Fe inna la nehtiku esrat estarahum. Bize böyle davrananların biz örtülerini açmak istemiyoruz. Tabi bir müddete kadar eğer tövbe etmeye yelteniyorsak, yanlışlar yaptığımız zaman Allah'a böyle diyorlar. Ya Rabbi sen ayıpları örtensin. Bu kullar Kur'an okuyorlar. Bizden hep keremli iki melek diye bahsediyorlar. Çok güzel iki melek diye bahsediyorlar. Biz bugün onların yaptığı yanlışı direkt sana arz etmekten haya ediyoruz der o melekler. Tabi başka bir rivayette 6 saat bunun müddeti var. O zamana kadar tövbe etmek gerekiyor. Evet. Katibine lil a'mal. Amelleri yazıyorlar. Ya'lemune ma tef'alun. Yaptıklarımızı da azdır, çoktur, iyidir, kötüdür hepsini biliyorlar. En ince, en ufağını dahi kaydediyorlar. Hadis-i şerifte gelmiş ki akrimul kiramel katibinellezine la yufariqunakum illa inde ihdel haleteyn el cenabe vel gait. İki durum, iki özel durumun haricinde hep yanınızda olan meleklere güzel davranın. İki durum, helaya gittiğin zaman ya da cunup olduğun zamanın haricinde yanından ayrılmayan bu melekler. Onlara güzel davran. Güzel davranmak nasıl oluyor? Utanıyorsun ya sen hani birisinin yanında yanlış bir şey yapmaya. Melekler de etrafında senin. Nasıl yapacaksın? Bir de kötü işler yaptığın zaman senden kötü kokular çıkıyor. Sen duymuyorsun ama o melekler duyuyor. Rahatsız etme o melekleri. Güzel işler yap hep. Aynı manada gelmiş ki ya'lemune diye söyledi. Bilirler. Bu ne demek? Ne ifade ediyor bu? Hataen olan ya da unutarak yapılanları yazmıyorlar. Neden? Kur'an-ı Kerim bir derya yani. Her kelimesinden lütfu ilahi bulabiliyorsun yani. Ya'lemune dedi, yektubune demedi. Yazıyorlar demedi. Ne yapıyorsanız yazıyorlar dese hata ile yaptığını, sehven yaptığında yazıyor olacak. Hayır, ya'lemune yaptıklarınızı biliyorlar diyor o melekler. Biliyorsa nedir? Hataen yaptığını niye yazsın?
Onu sehven yaptığını niye yazsın? Yazmaz o vakit yani. Aynı şekilde kendisinden istiğfar edileni de yazmaz. Bundan tövbe etti, artık bunu yazmayalım diye. Böyle bir mana çıkartmış bu ya'lemune'den. Ya biliyorlar da yaptıklarınızı biliyorlar dediği vakitte ne kadar fiiliyat dediğimiz şeyler zahiri olan beş duyu organımızla yaptıklarımız olsa da kalben yapılanları da bilme ihtimalleri buradan çıkıyor. Çünkü kalben yapılana da fiil denir. Böyle de tefsir edilmiş veyahut da kalben, yani fiil dedi, fiil azalarla yapılandır. Azalarla yapılanları melekler kaydeder. Kalp gaybi olanlar, onun ilmi Allah'tadır. Allah onu bilir. Böyle tefsir edilmiş. Veyahut da Keşfül Esrar'da anlatıldı. Biraz önce söylediğimiz mesele geliyor. Meleklerin bilmesi iki türlüdür. Zahirde olanı uzuvlarına yaptığını bilirler, yazarlar. İçinde olanlar ise güzel işler yaptığın zaman kalben o bir güzel koku olarak dışarıya çıkar. Güzel koku çıktığı zaman ha bu içinde de güzel bir şeyler yaptı diye böyle mücmel olarak tafsilatını bilmez ama mücmel olarak onu yazar. Aynı şekilde kötü şeyler içinde barındırdığı vakitte de o zaman da ne oluyor? Kötü kokular çıkıyor. Peki يَعْلَمُونَ مَا تَفْعَلُونَ dedi Allah Subhanahu ve Teala. Yaptıklarınızı, bunun içerisinde hani sözlerinizi demedi de yaptıklarınızı, yapmaklar uzuvlarla olduğu için söz ayrı bir kategori oluyor. Niye Rabbimiz yaptıklarınızı dedi de söylediklerini demedi? Daha ziyade insan konuşmaktan ziyade hareketi olduğu için galibiyet, taglip kaidesi uygulanmıştır. En çok yapılanın altına az olanlar da sokulmuştur. Yani yaptıklarınız bütün azalarınızla, bununla birlikte söylediğiniz ağzınızdan çıkanlar da yine yazılıyor yani. Onun altındadır onlar da diye söylenmiş. Fuzayl İbni İyaz bu ayeti okuduğu zaman şöyle söylermiş. Gafil, gafletlere dalmış olan insanlar için ne şedid bir ayeti kerimedir bu. Hem korkutuyor, hem ürpertiyor. Asiler için, gafiller için. Bunun yanında Allah'a itaat edenler için ne müjdeli bir ayettir bu. Neden ne müjdeli bir ayettir? Çünkü yani sen iyilik yapıyorsun. Kimse bilmesin, bilmesin. Allah biliyor Celle Celaluhu. Hani atalar demiş ya, yap iyiliği at denize, balık bilmezse Halik bilir. Sen iyilikler yaparsın mesela, senin yaptığın iyiliği tamamen yanlış anlarlar. Bütün insanlar yanlış anlarlar. Sen çok iyi birisi olmanla birlikte herkes seni kötü olarak inanır ki zaten Allah yoluna hizmete çıktıysan şeytan insanların etrafında dört döner. Olur olmadık bir ton şeylerle doldurur onları. İnsanlar da buna çok müsait. Hakka dönme çok zayıf oldukları için kendisinde. Yani sen adamın iyiliği için uğraşırsın.
O olur olmadık şeyler söyler. Daha önceki tefsir derslerimizde geçti ya hani mesela Hazreti Bilal'i kendi kıymetinden çok fazla parayla alıp azat etti Hazreti Ebubekir. Ne dedi? Mekkeli müşrikler hemen uyduruyorlar. Bu Bilal zamanında buna bir iyilik yapmış herhalde onun karşılığında. Bu da böyle yapıyor. Yoksa böyle bir şey yapılır mı? Aynı bu kabilden senin yaptığın güzel ahvali olur olmadık bir sürü çirkefliklerle doldururlar. İşte bu senin müjdendir. Melekler de biliyor, Allah da biliyor. Celle Celal. İnsanlar ister kabul etsin, ister kabul etmesin.